Evet, Murat Kurum söz hakkı almadan kaçıyor arkadaşlar.
Murat Kurum ve Yasin Kartoğlu Şahintepe halkını dinlemeden kaçtı ve gitti. Bu şekilde ve çıktı bakalım.
Kendileri kazanmıştır ya onun için.
Hiç bizim oralara gelmiyor. Bu kadar insan mağdur olmuş hala.
Başkanım bir anlatsın, biz de derdimizi anlatalım.
Anlat, dinliyorum. Bir dinliyorum, dinliyorum. Sonra da biz kendi düşüncemizi anlatalım.
Evet.
Siz de Yasin Bey olmalısınız herhalde. İlk defa görüyorum. Belediye başkanı.
Bir müsaade edin, bir müsaade edin başkanım.
Görmediğimiz insanlar. Sakin olamıyorum. Evim gitmiş, evimin yeri gitmiş.
Başkanım, size de Başkanım,
Belediye benim evimin yeri kesmiş bitirmiş. Kaça düşmüş?
Abla bir dakika.
Biraz.
Biraz abla. Şimdi bir açıklama yapabilir misin? Şahintepe.
Bizim hepimiz Seninle konuşmak istiyoruz.
Çok mağduruz.
Bak kaç saattir burada
Çünkü derdimiz gerçekten büyük. Çok mağduruz yani. Çürük evlerde yaşıyoruz. Belediye başkanımız da burada başkanım.
Benim evimin yeri kesilmiş. Ben evimin
Ne evimizi yapabiliyoruz lütfen arkadaşlar. Bize yüz kırk altı metre, yüz kırk yedi metre yer bırakmışsınız. Artı belediye otuz beş metre de bize kendini ortak etmiş. Biz nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Çünkü ben şu an evimde
Sürgün istemiyoruz.
Bir anlatayım mı? Bir anlatayım.
Buyurun.
Bir başkanım anlatsın.
Başkanım, hatırlıyorsunuz iki bin...
İçeri koymadılar.
Bir dakika ablam. Başkanım iki bin, iki bin on dokuzda
Başkanım anlatsın.
Arkadaşlar lütfen bir dakika bekleyin. Başkanım iki bin on dokuzda Esma Hatun Camii'nde bana söz vermiştiniz. Hatırlıyorsunuz. Yanınıza geldim.
Yaptın mı sözümü tuttun mu?
Hiçbiri olmadı ki başkanım. İmar dediniz.
Verdik mi?
Gel, gelmedi başkanım. Bize yok. Hayır.
Planı yapıldı.
Belediye başkanımız burada, bize imar yok.
Verdik.
Bir çivi dahi çakamıyoruz başkanım.
Yok, on dokuz metre yerimiz kalmış. Ama bizim evimizin yeri yüz yirmi metrekare.
Şimdi arkadaşlar bir anlatayım. Benim anlatmamı istiyor musunuz?
Haber burada şu an. Haber şu an şurada. Hepimizi mağdur ettiler. Evlerimizi elimizden aldılar. Haber orada. Oraya gidin. Şu Kiraz ablayı bulun.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın içeride sizin temsilcilerinizi dinledik. Şimdi de size size ifade ediyorum. Şimdi öncelikle Başakşehir'de, Şahintepe'de biz bundan dört yıl önce zannedersem geldiğimizde, geldiğimizde Başakşehir'de, Şahintepe'de vatandaşımız bizden şunu istedi.
iki bin on dokuzda
Dedi ki Sayın Bakanım, biz burada parsel bazında, ada bazında dönüşmek istemiyoruz. Bizim parsellerimiz küçük. Dolayısıyla biz parsellerimizi küçültecek yeni bir imar planı yapın dedik. Biz de hemen dedim ki bir yıl içerisinde en geç bu imar planımızı yapacağız dedik.
Gittik bir yıl sonra sizin imar planınızı değerli arkadaşlar gerçekleştirdik. Planlarınızı yaptık. İmar uygulamanızı yaptık. İmar uygulamasıyla birlikte bazı arkadaşlar Arnavutköy'e gitmiş. Sonra dediler ki burada kendi mahallesinde yaşamak istiyor, kendi yerinde yaşamak istiyor. Sonra o imar uygulamasını düzenledik. Geri Şahintepe'deki vatandaşımızı sehven de olabilir, hata da olabilir. Ama geri Şahintepe'ye geçirdik. İmar planı onaylandı ve istedik ki burada Şahintepe kendi evini vatandaşımız kendi arzusu içerisinde ister kendisi, ister TOKİ ile, ister belediye ile, kimle yapmak isterse, kimle yapmak isterse bunu yapsın istedik. Tamam mı? Bu çerçevede biraz ablam anlatıyorum. Konuşalım. Ee, ondan sonra bu planı yaptık. Bu plan çerçevesinde de imar uygulaması tamamlandı. İlk inşaatlara da başlandı. Belediyemiz orada vatandaşımızla anlaştı. iki üç parselde Başakşehir Belediyesi olarak inşaatları yürütüyor. Diğer parsellerde vatandaşımız ister kendisi, ister özel sektörle, ister efendim TOKİ ile, ister ister başkasıyla kimle yapmak isterse özgürdür, serbesttir. Orada evlerin dönüşümünü istiyoruz. Bu imar planında değerli arkadaşlar kesinti, kesinti yeşil alan için, okul için, yol için, okul, okul için yüzde yirmi altı kesildi. Yüzde yirmi altı kesildi. Niye yapıldı o? Normalde kırk beşe kadar kesilmesi gereken kesinti yüzde yirmi altı olarak kesildi. O yüzde yirmi altı ile alakalı e, orada okul olsun, yol olsun, efendim kreş olsun diye yapılmış bir iş. Şimdi bunlara rağmen, şimdi burada vatandaşımız kendisi evini yapmak istiyor. Serbesttir arkadaşlar. Başakşehir Belediye Başkanımız burada başvuran, imar planına göre kendi inşaatını yapmak isteyen her bir vatandaşımız evini yapabilir. Bir. İki. İmar planında bir eksiklik mi var? İmar uygulamasında bir eksiklik mi var? Bize Başakşehir Belediye Başkanı sizleri toplayacak, oturacak. Varsa bir eksik, biz bundan önce nasıl düzelttiysek yine düzeltiriz. O eksikleri beraber gidereceğiz. Ablacığım, Kiraz ablam, bir dakika anlatıyorum. Bizim bizim amacımız, bizim dinleyelim, dinleyelim.
Amacın güzel.
Bir dakika, bizim, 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 bizim,
Sen konuşurken amacın çok ama sen bana, ben sen
Bir müsaade eder misin?
bizim, bizim,
Müsaade eder misin?
Bir dakika, değerlendirsin.
bizim.
Bizim konularımızı başkanımız biliyor.
Tamam.
Bak biliyor bizim konularımızı başkanımız.
Sen nerelisin?
Ben Amasyalıyım.
Bak şimdi, bak şimdi. Ben, ben bu söylediğimi E, sö- sözü de, sözü de, senedi de benim.
Arkasındayım diyor. Bir şey Başakşehir Belediyesi'ne varıyoruz beyefendi bizi hiç muhatap bile almıyor.
Ha Başakşehir Belediye Başkanı. Öyle olmuyor.
Sadece Ahmet Melik diye bir yardımcısı var.
Bak ablacığım, Kiraz abla, Kiraz abla.
Beni dinle abi sen beni dinle.
Tamam ben dinliyorum. Ben de diyorum ki bak bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta sizleri
Diğerini bak ne yapıyor biliyor musun? Bir beni dinle. Heh. Daha Yasin Bey'i ilk defa görüyorum biliyor musun?
ya oğlum yapma gözünü seveyim.
Yemin ederim görmedim bir Üç kere de kapısına
Ben de başkanım.
Arkadaşlar.
geldim. Üç kere de kapısına vardım.
Arka kapılardan kaçıyor kendi, göremezsiniz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Heh.
Arka, bak biz de
Bir şey söyleyeceğim.
yedi sekiz
istemiyoruz
Bir şey
senedir ben konuşamıyorum
zaten. Bak bir söylüyorum
söyleyebilir miyim?
Yasin
Sen
abi, anlat.
Başkan'la.
de beni bir dinle, bir beni dinle.
Tamam da
Görüşemiyoruz yani.
Bir de vatandaşı sen dinle.
bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta.
Bir saniye, bir saniye söylemedim. Bu, bu hafta ne olacak? Az bekle. Bu hafta ne olacak?
Tamam anlatacağım dayı.
Ha, anlat.
Bu hafta sizi başkanım da, davet edecek, davet edecek. Sizlerin bu taleplerinizi teker teker dinleyecek. Varsa, varsa bir eksiklik, varsa bir kusur, bizim yapmamız gereken, Başakşehir Belediyesi'nin yapması gereken, bakanlığın yapması gereken hepsini beraber not alacağız biraz ablacığım. O notların üzerinden de bundan önce nasıl söz verip, söz verip o imar planını, imar planını biz gerçekleştirdiysek, orada davulla zurnayla o planı nasıl yaptıysak, tamam mı? Biz yine aynısını yapacağız. He, söyle abi.
İşte o verenler bizi sakat.